Esselamu Aleyküm canlar. Dünya ve dünya muhabbeti, yararları ve zararları, misalleriyle nefs-i emmarenin sıfatları. Ey aziz! Bilmiş ol ki bu dünya dedikleri lâşeydir, yani hiçtir. Hiç olması sonunda hiç olmasındandır. Fudeyl İbni İyaz rahimehullahu teala der ki, Hak Teâlâ'dan bana erişti ki, kıyamet gününde dünya bütün zinet ve güzellikleriyle süslenmiş olarak gelir ve "Ya ilahi, beni şu edna kullarına dar eyle, yani kullarına duracak yer eyle" der. Hak Teâlâ buyurur, ben senden razı değilim, sen benim düşmanımsın, la şey, hebai mensur ol. Dünya bir anda hebai mensur, yani toz oluverir ve belirsiz hale gelir. Demek ki hiç yine hiç olur. Hiçe gönül veren ve onun yolunda ömür çürüten de hiç olur. Hiçi isteyen de hiçtir ama hiçi hiçe sayan ariftir. Şunu da muhakkak olarak bil ki, kişiyi Hak Teâlâ yolundan uzaklaştıran ve nefs-i emmarenin yaramaz huylarıyla ahlaklandıran da yine dünyadır. Dünya muhabbetine sebep onun süsü ve ululuğudur, övünmesidir, öğütmesidir. Şunu da muhakkak olarak bil ki, Hak Teâlâ dünyayı yaratalıdan beri dünyaya bir kez bile inayet nazarıyla nazar etmemiş ve dünyayı düşman tutmuştur. Dünyaya muhabbet edenleri de düşman tutmuştur. Allahu Teala'nın düşman tuttuğunu sen nasıl dost edinir ve ona muhabbet edersin? Evet, Allahu Teala dünyayı ve dünya ehlini düşman tutar. Hak Teâlâ'nın dünyayı düşman tutmasının sebebini bilir misin? Taliplerin yollarını keserek onları mahrum bıraktığı ve zarara uğrattığı için düşman edinmiştir. Dünyayı enbiya da düşman edinmişlerdir. Zira dünya onların da yollarını vurmuştur. Dünya, kafirlerin ve fasıkların da düşmanıdır. Şu bakımdan onların da düşmanıdır ki, onları mekir ve hilesiyle tuzağına düşürmüş ve istidraçla, sihirle inandırmıştır. Onlar da bunu gerçek sanmışlar ve muratlarına eriştiklerini, keramete yetiştiklerini sanmışlar ve ferahlanmışlardır.
Bu yüzden de asi ve kafir olarak mağrur, mahrum ve müflis cehenneme gitmişlerdir. Oysa helalden ve haramdan topladıkları malları ve mülkleri, davarları ve koyunları karılarına ve çocuklarına veya hiç sevmedikleri başkalarına kaldı, mirasını yiyenler güler, hükmeder oldular. Kendileri ise toprak altında yatar ve şöyle çığırışırlar: Ya Rab, beni dünyaya döndür. Belki o bıraktığımla, terk ettiğim servetimle salih bir amel işlerim. Onlara şöyle cevap verilecektir: Dünyada bunca ömür geçirdiniz. Dünyanın muhabbetine ömrünüzü yele verdiniz. Size verilen o günlerin kıymetini bilmediniz. Varın bu sözü artık söylemeyiniz. Çünkü bilirler ki bu hal onların başına hep dünyadan ve dünya sevgisinden geldiğini anlarlar. O zaman dünyaya düşman olurlar ama fayda vermez. Ey aziz! Her kim bu dünyaya gönül verir ve mal toplamakla meşgul olursa, sonunda pişmanlık taşıyla başını çok döver. Ne yazık ki son pişmanlık fayda etmez. Bugün fırsat eldeyken, ömür seninle yar iken azimet gör. Gönlünü bu murdardan ayır, bundan kurtul. Dünya mekruhlarını toplayarak dünya uğruna ömür çürütenleri gör ki, onların sonları nereye ve neye varır? Topladıkları mallar darmadağın olur ve miras yiyicilere kalır. Kendisi de azabını ve hesabını görür. Aziz, sen o sultanları gör ki dünyaya geldiler ve lakin dünyaya hiç itibar gözüyle bakmadılar. Dünyanın ardına düşerek azmedip mal toplamakla meşgul olmadılar. Ahiret amelleriyle meşgul oldular. Gördüler ki bu dünya ahiret yolunun üzerinde bir uğrak imiş. Buna aldanmak neye gerektir dediler. Yol tedarikinde bulundular. Kafileden ayrılmadılar. Bu dünyaya gönül verip aldanmadılar. Bu dünyaya itibar etmeyenlerin misalini sana söyleyivereyim. Ve dünya ile dünya ehlini temsilde sana anlatayım da sen de halini buna göre bilesin. Yolda kalanlardan mısın yoksa menzile erenlerden misin? Bir kafile bir memleketten Mekke-i Mükerreme'ye gitmek, Beytullah'ı ziyaret ve tavaf etmek, hacı olmak ve yine vatanlarına dönmek maksadıyla yola çıktılar.
Yolları Bağdat şehrine uğradı. Kafilede bulunanlar, şehirde bizim işimiz yoktur. Şehir dışında bir yerde konaklarız, dinlenir ve yol hazırlıklarımızı görürüz, yine kalkar yolumuza devam ederiz, dediler ve şehir dışında konakladılar. İçlerinden birisi, vallahi Bağdat şehri dillerde söylenir bir şehirdir. Ben de sizinle konak yerinde konaklarım ama buraya kadar gelmişken varır Bağdat şehrini de gezerim dedi. Kafiledeki yoldaşları, gel gitme, orada nefsinin hevasının hoşuna giden şeyler bulur, onunla oyalanır kalırsın. Biz yola çıkarız, gelir bizi bulamazsın. Çok kalacak değiliz, hemen yola çıkacağız. Vazgeç, gitme, bizimle kal dedilerse de dinlemedi ve tek başına Bağdat şehrini görmek maksadıyla arkadaşlarından ayrıldı. Şehre girdi. Yolu Bağdat'ın viraneleri ne düşer? Bakar ki çengiler oynamakta, şarkılar söylenmekte, kahkahalar sokaklara taşıyor. Biraz duraklayıp bunları dinledi. Bu eğlence ve sefahat alemi kendisine hoş geldi. Nefsi kuvvetlendi, gürledi ve baş kaldırdı. Birkaç adım daha yürüdü ve gördü ki bir kadın bir kapıdan başını çıkarmış, gelene geçene bakıyor. Göz göze geldiler. Kadın kendisini hemen içeriye çekti. Ne yaptığını bilmez halde nefsinin esiri olarak kadının peşinden gitti. Kadın kendisine, ey yiğit dedi. Peşim sıra gelirsin, benden ne istersin? Seni pek sevdim, kendime sevgili edindim cevabını verdi. Kadın nazlandı. Beni sevdiğini söylüyorsun ama sen benden murad alamazsın. Bütün malını ve sermayeni bana vermeyince sana boyun eğemem dedi. Biçare adam, benim varım yoğum ne varsa hepsi şehir dışındaki kafilede ve arkadaşlarımın yanındadır. Burada garip bir misafir kişiyim diye yalvardı. Bu defa kadın, madem ki bir şeyim yok diyorsun, gel benimle içki iç ki benden murad alabilesin teklifinde bulundu. Bizim hac yolcusunun aklı başından gitmiş ve gözü dönmüştü. O kadından başkasını gözleri görmüyordu. Bu teklifi de kabul ederek içki içmeye razı oldu. Karşılıklı bir hayli içtiler. Artık iyice sarhoş olmuş ve kendinden geçmişti. Derhal soyundu. Belinden içinde paraları bulunan kemerini ve üstünde nesi varsa hepsini kadının önüne koydu.
Biraz daha içtiler, iyice sarhoş oldu ve sonra da birlikte olup yattılar. Sabah oldu. Müezzinler sabah ezanı okumaya başladılar. Uyandı, kendine geldi, etrafına bakındı, yanında yatan kadına gözü ilişti. Ne görsün? İçkinin tesiriyle gözüne dünya güzeli gibi görünen o kadın gayet çirkin bir şey değil mi? Gözlerinden çapaklar akar, ağzı gayet kötü kokar, hasılı murdar bir şey. Hemen kalktı ve giyindi. Dört yanını aradı. Ne kemeri var, ne paracıkları. Bütün varı yoğu elden gitmiş. Hızla sokağa fırladı ve arkadaşlarının kondukları yere vardı ki kafile çoktan hareket etmiş. Kendisi hilekar ve yüze gülücü bir aşiftenin cazibesine kapılmış ve bütün sermayeyi kaptırmış, müflis ve biçare ortalıkta kala kalmıştı. Ne yapacağını şaşırmış, Bağdat şehrini bilmez, orada kimseyi tanımaz. Nereye varsa kabul etmez, kovarlar. Sonunda işsiz güçsüz, aç ve perişan, o avarelikle ne'uzu billahi teala cehenneme gitti. Kıssadan hissemizi alalım. Ehl-i dünya kimselerde ruhlar aleminden seçilmişlerden olan bir kafile ile yola çıktılar. Hak Teâlâ'nın Kâbesini görüp Allah'ın rızasını almak istiyorlardı. Yolları Bağdat gibi olan bu dünyaya uğrar. İçlerinden birçokları dünyaya meylederek gönül vermediler. Bu fani dünyaya hiç karışmadılar. Bunlardan birisi dünya Bağdat'ına geldi. Gaflet içkisinden içti ve sarhoş oldu. Hilekar ve büyüleyici kadın görünümündeki dünya, kendisine gönül verip ömür sermayesini ve iman kazancını dünya yoluna harcayan o kişiyi baştan çıkardı. Bu haldeyken ömrünün sonuna geldi ve Azrail aleyhisselamın tekbir sesini işitti. Bu gafletten uyandı ve gördü ki din ve iman sermayesi dünya yolunda harcanmış, kendisi çaresiz ortada kalmış. Ne yapacağını bilemeden koşup kafileye yetişmek istedi, kafilede hareket edip yoluna gitmiş. Bu acınacak haldeyken Azrail geldi ve dinsiz, imansız müflislikle canını aldı. Ne'uzu billah. Şu halde bu dünyaya gönül verip aldananlar sonunda zarara uğrayıp mahrum ve mahzun ortada kalırlar. Misali buna benzer. Ey aziz! Madem ki bu dünyaya geldin, saf ve pak canların dünya karşısından nasıl davrandıklarını da gör. Onlar aldatıcı dünyaya gönül vererek aldanmazlar. Hak Teâlâ onlara dünyadan ne verdiyse, kendi nefislerinden kesip Allah için fakirlere tasadduk eylediler.
Kendileri yemeyip fakirlere yedirdiler. Açları doyuldular, çıplakları giydirdiler. Düşmanlarına el uzattılar. Muhtaçların yardımına koştular. Kapılarına gelenleri mahrum göndermediler. Daralmış gönülleri onardılar, hacetler bitirdiler ve şu hadisi şerifle amel ettiler. Her kim bir mümin kardeşinin bir hacetini giderirse, Hak Teâlâ ahirette onun 70 hacetini giderir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, bir kimse sizden bir hacetini istese, siz o istediğini verin. Ertesi günü muhtaç olacağınızı bilseniz dahi verin. Kardeşinizin hacetini giderin. Allah dostları bu hadisi şerifle de amel ederler. Kendileri için gayet gerekli olanı dahi verirler. Kendileri kanaat ederler, eksikliğe sabrederler. Hak Teâlâ da onları yüce mertebelere eriştirir. Ey aziz! Senin de aklın varsa bu dünyada üç şeyle meşgul ol ki, yarın halka sıkıntı gelince sana bayram olsun. Dünya seni terk etmeden sen dünyayı terk et. Kabre varmadan kabrini imar et. Rabbin ile buluşmadan Rabbini razı et. Ey aziz! Bu üç şeyi uygulaman gerekir. Elbette dünyayı terk edeceksin, kabre girecek ve Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Bu üç şey mutlaka başına gelecek, sana kabrin nasıl imar edileceğini, Allahu Teala'nın nasıl razı kılınacağını da birer birer anlatıvereyim inşallahü Teala.